Arkadaşlar araç, araçtan söktüğüm parça yıkama işlemi yapıyorum. Ee, buna ne işlem uygulayacağız? Şurada çatlak var. Bakın şurası e, da taş sekmesinden büyük ihtimal kırılmış. Buraya da plastik kaynak uygulaması yapacağız. Ee, burayı kapatacağız. Yani şu hazne, hazneyi faal hale getirmeye çalışacağız. Şurada bir plastik parça eksik ve şurada bir plastik parça eksik. Hep beraber izleyelim, görelim. Merhaba, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü mevzumuz plastik kaynak. Arkadaşlar bu cihaz ya da bu parça, bu aparat nedir? Ee, Citroen Berlingo aracımın partikül sıvı deposu. Şurada partikül sıvı deposu. Ee, şurada pompası. Pompası arızalıydı. Belki öteki videolarımda izlersiniz. Bunun tamirini yaptık. Şurada kaynak e, komple. Öncelikle bunu satmak istiyorlar. Komple satmak istiyorlar ve pahalı. Biz bunu satın almak yerine tamir etmeyi deneyeceğiz. Buradaki sorunumuz nedir? Şu bölge kırılmış. Aracın altında olduğu için artık taş vesaire gelerek kırılmış. Şuralarda bakın kaynaklar vesaire. Şuralar. Şu, şu bölüm de yok. Bu bölüme de yeni bir bölüm yapacağız. Şöyle pompayı sökütersek. Bakalım başlayalım. Bunun için de bir malzeme aldım. Malzemeyle buraları yapacağız. İşleme başlıyoruz baylar bayanlar. Arkadaşlar neden kutuya zarar veriyoruz? Neden e, kutuyu parçalıyoruz gibi algılanmasın. Daha güzel e, kaynak yapabilmemiz için düzgün bir zemin hazırlıyoruz. Ve daha güzel e, şu plastik parçasını daha güzel bir aparat kesmek için böyle bir şey yapıyoruz. Kesinlikle bu işin ustası değiliz ama acemisi de değiliz.
Şimdi o kırılan parçaları e, havya vasıtasıyla birbirine eritip, yani ufak bir tutma yapıp daha sonra da onları e, perçinleme, perçinleme demeyelim de e, bir telle ikisini birbirine bağlayacağız. Parçaların malzemelerinin e, net bilmeme, bilmiyoruz. Çünkü dediğim gibi bu işin ustası olmadığımız için bazı kelimelerde hata yaparsak şimdiden affola. Yorumlarda bize siz de bilgi, bilgi aktarabilirsiniz bizlere. İnanın arkadaşlar, bu işleri yapmak ne kadar e, zevkli gibi görünse de e, bu parçanın yenisini takamamak ya da bu ülke şartlarında yapamamak o kadar da üzüntülü. Ama yapacak bir şey yok. Yaptığımız işi seviyoruz, uğraşmayı seviyoruz ama keşke yenisini taksaydık diye da e, veryansım etmiyor değiliz. Daha yeni bahsetmiş olduğum şu saçlarla birleştim yapacağız. Şimdi oralara bağlama yapıyoruz. Birbirinden ayrılmasın diye. Bunları ince ince bölüp, bunlar bütün bir parçalar, ince ince bölüp bölüp yapıyoruz. Biz bunu havayla yapıyoruz. Siz bunu bir pürmüz, bir oksijen kaynağı şalamasıyla vesaire ısıtıp da koyabilirsiniz. İki her yani her türlü yapabilirsiniz. Ya çakmakla bile ısıtabilirsiniz. Önemli olan plastiğin e, eritgenliğinden daha fazla ısıyı verdikten sonra oraya, o bölgeye koymak. Yapılan işlem bu. Uğraşma.
Bakın böyle metal parçaları buraya koyuyoruz. Daha sonra da kaynak yapıyoruz. Zincirliyoruz oraları. Bağlıyoruz. Hayata tutunmalarını sağlıyoruz. Kırıl, kırıldığına çok pişman bu kutu. Ama olsun, çözeceğiz. Şimdi arkadaşlarım, dostlarım, ee, şu plastikten de bu şu bölmeye, bir saniye canım, ee, şu bölmeye, bu bildiğiniz neydi biliyor musunuz? Tamponumun davlumbazlarını değiştirdim. Oradan da ustamdan rica ettim. Dedim bana bir parça verir misin? Çıkan yani çıkma, atıl, çöpe atılacak malzemeyi burada değerlendirmeyi planlıyoruz. Bakalım. Şimdi burada ölçümünü aldık. Bu bölgeye uygulayacağız. Bizim ufak tefek atölye şartlarımız düzgün, dramelimiz var vesaire. Sizin olmasa da bunları kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Biraz geniş keselim istiyorsan şöyle biraz genişliyor oralar.
Şimdi parçayı kestik. Şu bölümü adapte edeceğiz. Şu uzun parçayı büyük ihtimal sıcak hava tabancasıyla hafif e, yumuşatıp kavis vereceğiz. Böyle bir yol izleyeceğimizi düşünüyorum. Şu kalan parçalar aslında geniş kesseydik oralarda kapatabilirdik. Belki yeniden bir parça keseriz duruma göre. Elimizde malzeme stoğumuz bol. Şöyle alabilirsin istiyorsan şu bölümü. Dediğim gibi bu işin ustası olmadığımız için bazı acemiliklerimiz oluyor. Ama biz yapa yapa öğrene öğrene yılmadan Fransa'ya para göndermek istemediğimiz için bu yola seçtik. Keşke paramız olsaydı gönderseydik. Ayrı bir konu bu da. Oralara saç kesiyoruz beyler, bayanlar.
Abi merhaba. Yedi tane Ahmet abiden aldım numaranı da. Bu on beş Cam Şelalesi. Nerede senin abi dükkan? Ben bugün öğlen geleceğim de. Evet abi. Aşağıda geleceğim. Tamam.
Tamam. Abi kanka orada mı? Abi tamam abi. Sağ, sol. Tamam, önceki yanına dön. Tamam abi. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu kullandığımız malzemeleri her yerden tedarik edebilirsiniz. Biz de bunlardan yokken zımba teliyle yapıyorduk.
Efendim abi. Ben kontrol açamadım ya. Geleceğime göre
Servis ustamız argo kelimeler kullanıyor. Yapacak bir şey yok. Biraz kenar mahalleden getirdik. Arkadaşlar çok emek veriyoruz. Lütfen beğeni, abone vesairesini ellerinize sağlık. Yüreğinize sağlık. Biliyorum bu videolara yorum yapacaksınız. Böyle iş mi olur? Böyle iş mi yapılır? Böyle mi olur diyenlerin hepsi gidip bu işleri parayla yaptıran insanlar.
Aldı falan dediler ya yüksekten.
Siz ee, bizden daha iyisini yapın. Bizden daha güzelini yapın. Bu sadece bir bizim hani kendi uğraşlarımız.
Oradan Ben acaba çek jantıyla beraber şey mi aldılar dedim. Lastik mi aldılar dedim de.
Uzayan dal bizden olsun arkadaşlar. Her zaman mantıktayız.
Lastik jantı gördün değil mi oğlum?
Ama elimizden geldiği kadar da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şunu oraya attım mı?
Isınmadan
Şuna bir tane atalım mı?
Hı hı, atıldı.
nasıl olmuş o lastik, ben anlam veremiyorum ya.
Tamir.
Şimdi sıcak hava tabancasıyla da hafif oraya e, ısı, ısı vererek yumuşatacağız. Kavis verdireceğiz. Bir tane malzemeyle elimiz, elimizle dokunmasak daha güzel olur.
Valla buraya yirmi dakika değil. Bir kere bineyim yirmi dakika
Şöyle indir onu aşağı.
Ne oluyor akşam geç mi geliyor?
Dokuları birbirine zımbalıyoruz. Şimdi oraya bir de tel atarız. Atalım bile.
Plastiği yumuşattık. İstediğimiz şekli alabiliyor şu an. Arkadaşlar bu işlemleri yaparken lütfen dikkatli olun. Eliniz yanabilir. Elinize plastik gelebilir. İçten de kaynaklama işlemi yapıyoruz.
Abi yemeğe gidelim.
Sağlam olsun diye bol bol malzemeyle yapmaya çalışıyoruz bakalım. Bir de şu köşeye atalım. Önlü arkalı yaptık. Ağırlık burada olacağı için buradan patlama yapmasın diye çift taraflı yapıyoruz. Görsellik önemli değil bizim için. Önemli olan alttan gelen darbelere karşı plastik hazneyi korumak. İnanır mısınız, bunu söktüğümde burada taş vardı arkadaşlar. Kocaman. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Hafif plastik malzemeleri yumuşatarak da o bölgeye kalan parçayla halletmeye çalışacağız. Ona göre bir parça kesip.
Amına koydum yalakası. Bir sene de tamponu zor yaptırdın amına koyayım.
Şöyle. Şurada hafif kırıklık vardı arkadaşlar. Oraya da bir parça kestik. Hafif orayı da bir e, yaparsak güzel olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bu görsel olan pek görselliğe gerek kalmadığı için yani e, o kadar çok özenmiyoruz. Ama işimizi görecek şekilde olduğunu da düşünüyorum. Gözüken yerlerde olsa bunları da e, daha temiz işçilik yapabilirdik aslında. Ben tutayım burada hiçbir sıkıntı.
Bu plastikten çıkan dumanı solunmaya çalışın arkadaşlar. Çalışma arkadaşlarım zedelenmesin diye üflüyorum. Onlara koku gelmesin, duman gelmesin diye. İş güvenliği böyle alıyoruz. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Dostlarım, bir işin daha sonuna geldik. Plastik kaynak işlemimiz bitti. Siz arzu ederseniz, ee, bak şu gözükmesin diye bunlar bir ufak bir zımparayla bunları da alabilirsiniz. Ama ben e, cihazın şey, e, aracın altına olacağı için e, gerek duymadım. Önemli olan benim için buradan taş vesaire gitmemesiydi. Arkadaşlar bakın. Videonun ilk halini, fotoğraflarını gördünüz. Bir de şimdiki haline bakın. Nasıl sağlam oldu. Bu videoda emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çok güzel bir işçiliğimiz oldu. Bakar mısınız? Sağlam oldu ya. Hani gösteriş olarak belki sizi tatmin etmeyebilir ama çok süper bir e, benim işimi çözdü. Şöyle işlemi yaptık bakın. İlk haline bakın. Pompayı da taktık. Buraya da e, o depo gelecek. İşlem oldu. Herhangi bir taş vesaire alttan sekmelere karşı malzememizi korumuş olduk. Amacımıza ulaştık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Bize destek vermişsinizdir. Emekleriniz için teşekkür ederim şimdiden. İyi günleriniz olsun. Sağ olun.